İstiyorum buradan. Bir an önce kaçıp kurtulmak istiyorum. Baba, keçinin nasıl bu gelin. Öyleyim zaten. <laughs> Sabut musun? Hayır, babanım. Ölmüş babam seneler sonra ortaya çıkıyor. Bir de beni kaçırıyor. Niye şimdi? Çocukluğumdan kalan son üç haftayı birlikte geçirmek istedim. Yuhu! Neyle geçiniyorsun ki sen? Hep mi zengindin? Yeniden evlendin mi? Başka çocuğun var mı? Yani annen sana babandan hiç bahsetmedi öyle mi? Öldüğünü söyledi. Sen eğer gelip beni kaçırmasaydın ben kendim çıkıp gidecektim. Sen evden mi kaçacaktın? Zavallı kızım da hayırsız babanın tesellisini babası yaşında bir adamda arıyor. <laughs> oh! sadece sarılmak için bile olsa. Sen ne yaptın yıllarca kızın için? Ha? Bizim hayatımız için ne yaptın? Ölüsün sen. Yaşayan bir ölü. Bundan sonra beni unut tamam mı? Eskisi gibi çık git hayatımdan. Merhaba. Kızım. Aslında hayat yaşayamadıkların değil, yaşadıklarından hatırlanda kalanlardır.